Son yıllardaki iklim değişikliğinin olumsuz etkileriyle beraber ihmal, dikkatsizlik ve kasıt gibi insan kaynaklı nedenlerle ortaya çıkan köy yangınları geçmişte olduğu gibi günümüzde de can kayıplarının yanı sıra ekonomik, fiziksel ve kültürel kayıplara neden olmaktadır. Bitki örtüsüne bağlı ahşap yapılaşmanın yoğun olduğu bölgelerde çeşitli nedenlerle başlayan küçük yangınlar hızla büyümekte, pek çok evi içerisine alarak köy ve orman yangınlarına dönüşmektedir. Küçük ve büyükbaş hayvan teleflerinin yanı sıra tarım alanlarını da tahrip eden köy yangınları bölge halkını ekonomik ve sosyal kayıplara uğratarak geçim kaynaklarını yok etmektedir. Kastamonu ilimizde son 15 yılda yaşanan köy yangınlarında 1700'ün üzerinde köy evimiz zarar görmüş, 43 vatandaşımız hayatını kaybetmiş, tarımsal faaliyetlerde kullanılan birçok yapı ve alan yanarak yok olmuş, önemli ölçüde hayvan telefleri yaşanmıştır. Köy yangınlarının risk analizinin yapılması, önlem stratejilerinin oluşturulması, fiziksel altyapılarının ve kurumsal tedbirlerin gözden geçirilmesi, teknoloji ve yenilikçi yaklaşımlardan faydalanılması, afet sonrası iyileştirme çalışmalarında vatandaş ve kamu kurumları cephesinde yaşanan sorunların ele alınmasıyla birlikte üst politikamız olan Köy Yangınları Eylem Planı ve Köy Yangınları Önleme Master Planı'nın hayata geçirilmesi amacıyla düzenlenen Köy Yangınları Ulusal Çalıştayı 3-4 Ekim 2024 tarihlerinde Kastamonu Üniversitesi ve Kastamonu İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nün ev sahipliğinde 17 akademisyen, 83 kamu kurum kuruluş temsilcisi, 7 sivil toplum kuruluşu temsilcisi, 1 meslek odası temsilcisi, 4 özel sektör temsilcisi ve 2 basın temsilcisi olmak üzere toplam 114 alanında uzman katılımcının iştirakıyla toplanmıştır. Çalıştayda 5 çalışma masası oluşturulmuş ve 31 alt başlık tartışmaya açılmıştır. Yapılan müzakere ve değerlendirmeler sonucunda 1. Köy yangınları eğitim ve farkındalık çalışması masasında 22 katılımcı ile müzakerelerini yürütmüş ve 4 karar ile 18 eylem önerisi alınmıştır. 2 numaralı köy yangınları müdahale çalışma masasında 23 katılımcı iştirak ederek müzakerelerini yürütmüş, 7 karar ve 16 eylem önerisi ortaya atılmıştır.
3 nolu masamız olan köy yangınlarındaki fiziksel altyapı eksiklikleri ve risk analizi çalışma masasında ise 23 katılımcı görev yapmış, 5 karar ve 17 eylem önerisi ortaya sunulmuştur. 4 numaralı köy yangınları teknoloji ve yenilikçi yaklaşımlar çalışma masasına ise 23 uzman iştirak ederek bu masada 5 karar ve 17 eylem önerisi alınmıştır. Son masa olan köy yangınları sonrası iyileştirme çalışması masasında ise 23 katılımcı ile müzakereler yürütülmüş, 6 karar ve 13 eylem önerisi alınmıştır. Bu 5 masada toplam 27 karar ve 81 eylem önerisi karara bağlanmıştır. Köy yangınları ulusal çalıştayında afet öncesinde yapılacak çalışmalar ve alınacak tedbirler ile tüm kurum ve kuruluşların kriz yönetimi anlayışından risk yönetimi anlayışına geçmesinin, afet sonrası oluşan hasar ve maliyetin azaltılmasının önemi özellikle vurgulanmıştır. Köy yangınlarında eğitim ve farkındalık faaliyetlerinin risk azaltmaya katkısı, etkin ve hızlı müdahale yöntemleri, köylerdeki mevcut söndürme altyapılarının durumu, afetin her safhasında teknolojiden faydalanma ve afet sonrası iyileştirme faaliyetleri gibi birçok konu bilimsel, teknik, sosyal ve ekonomik boyutlarıyla müzakere edilmiştir. Köy yangınları ulusal çalıştayı, yangınların önlenmesinde fiziksel, ekonomik, sosyo-kültürel zararların en aza indirgenmesinde hayati önem taşıyan karar ve eylem önerilerinin belirlendiği, aynı zamanda köy yangınları eylem planı ve köy yangınları önleme master planının hayata geçirilmesine büyük katkı sağlayacak bir faaliyet olmuştur.
Çalıştayda alınan toplam 27 karar ve 81 eylem önerisinde Kastamonu Valiliği'nin yetkisi içerisinde kalanlarla ilgili olarak yarından itibaren ilk fırsatta bu önerileri, bu kararları hayata geçirmek için ilçe kaymakamlarımızla birlikte yerel yönetimlerle, belediye başkanlarımız, muhtarlarımız ve kamu kurum kuruluşlarımızla birlikte elimizden gelen bütün gayreti göstererek hızlı bir şekilde aksiyon alacağımızı ifade etmek isterim. Tabii ki burada çalıştayda alınan kararların bir kısmı yasal düzenlemeler gerektiriyor. Bu konuda da ilgili kurumlarımız çalışmalarını yürüteceklerdir ve muhataplarına valiliğimiz aracılığıyla valilik görüşü olarak da iletilecektir.
Masada da hangisinde tam hatırlamıyorum ama tartıştık. Şimdi ilkten işte 15 dakika sonra farklı bir noktada da olabilir. Öneri, yani inovatif yaklaşım içeren bir öneri.